Başkanım, geçenlerde yaptığınız bir açıklamada Bandırmaspor Kulübü'nün size borcu olduğunu ve bu borcu ödediği takdirde yönetime bırakabileceğini söylemiştiniz. Bandırmaspor'un yönetime olan borcu nedir? Ve ayrıca eğer bu borcu Bandırmaspor'dan tahsil ederseniz yönetime bırakacak mısınız?
Şimdi Bandırmaspor'un yönetime olan borcunu söyledim. Aşağı yukarı 3 trilyon lira civarında. Bu borcu ödeyip ben gideyim diye bir lafı ben hiçbir zaman söylemedim. Şunu söyledim ben. Gazetelerde birkaç arkadaş işte bu kadar borcunuz, bu kadar borçlandırılmış bu kulüp, şu olmuş, bu olmuş diye yazdılar. Artık çekip gidin. Ben dedim ki çekip gitmek seçimle olur. Seçim, eğer bu borcu ödendiği takdirde biz de tekrar seçime aday olmayacaksak tabii ki burada biz baki değiliz ki, burası bizim babamızın dükkanı değil. Sonuçta 6. senemiz. Ha, bundan sonra kendi ekip arkadaşlarımla Haziran'daki kongreden sonra devam eder miyiz, eder miyiz, etmez miyiz? Şu anda çok erken. Ama böyle bir yönetimde ayrıldığımız zaman gelecek yönetim bunun şeyini ödemek zorunda. Onu söyledim ben. Bundan sonra Haziran'daki kongrede devam eder miyiz? Devam etmez miyiz? Benli veya bensiz bu yönetim devam eder mi? Etmez mi? Ona şu anda bir karar vermedik biz. Ama sayıları parmakla sayılacak kadar eleştirmenler bunu çok sık gündeme getirince ben de böyle bir cevap verdim. Ama ben bu kadar borcu ödeyin, ben çekip gideyim demedim. Çekip gidersem bu borcu ödemek zorundasınız dedim. Bu kadar alacağım kaldı, benim bu kadar alacağım kaldı diye. Bandırmaspor'da kimsenin yüklü alacağı yoktur arkadaşlar. Bizden önceki yönetimde işte 5 milyarı gitmiştir belki bir yönetim kurulu üyesinin. Ben de yönetim kurulu üyeliği yaptım daha önce. Benim de gitmiştir 5-10 milyar para. Bunlar alacak diye sayıyorlarsa gelip oturmayacaksınız bu koltuğa. Bu yollarda yedik. Bu yönetim yollarda yedi o parayı. 5 milyar alacağı kalmış, 10 milyar alacağı kalmış. İsmini söylemeyeceğim. 10 milyar için Recep Köroğlu döneminde Bandırmaspor'un alacağına temlik koyan başkan var Bandırma'da. 10 milyar alacağı için hem de gazetelerde beyanatı var bu şahsın. 10 milyar için Recep Köroğlu döneminde Bandırmaspor'un alacağına temlik koyan başkan var burada. Kimse bana masal anlatmasın.
Başkanım, ben geçenlerde stada gittim, tribünler bitmiş, koltuklandırması falan. Şimdi ikinci yarıda herhalde açılacak o tribünler, doğru mudur? Yani
No, bize söylenen Ocak başı açılacaktı ama herhalde bir takım aksamalar oldu. Tam açılacağı tarihi bilmiyorum.
peki bu tribünlerin yani kale arkası olarak geçecek bunun ismi, bilet fiyatları diğerlerinden farklı mı olacak yoksa aynı mı olacak? Yani bir indirime gidilebilir mi hem seyirci arttırılması bakımından? Bu konu çok tartışıldı ama.
Şimdi sizin bu sorunuza Geçen şeyde de zannediyorsam Mehmet Tosun sormuştu bana onu. Başka komşu şehirlere 8-10 bin taraftar giderken burada niye daha az geliyor diye. Orada da bir yanlış anlaşılma oldu. Benim sizin sorunuz sayesinde teşekkür ediyorum. Bunu düzelteyim. Orada ben Mehmet Tosun'a veya basın mensuplarına şu cevabı verdim. Biz zorla stada seyirci çekemeyiz. Biz Türkiye'nin takımı olduk ama Bandırma'nın takımı olamadık diye. Bilet fiyatlarını kale arkasını mutlaka değişik bir fiyat sistemiyle çıkıyor. Yani 5 lira olur, 3 lira olur, 2 lira olur. Yeter ki Bandırma seyircisi öyle bir talepte bulunsun. Öyle bir talebi görelim. <laughs> Gerekiyorsa 1 lira da yaparız. Ama o talebi göreyim ben. Bandırma seyircisinin Bandırma Spor'a ne kadar destek vermek istediğini gördükten sonra o fiyatlar çok önemli değil. Zaten bizim maç geliri olarak bir beklentimiz yok. Maç geliri olarak 7 bin liraya yakın aşağı yukarı bizim stat giderimiz var her hafta. İşte 3647 lira yanlış hatırlamıyorsam. 3671 lira devlete kira ödüyoruz. 1781 lira güvenliğin, 1190 lira da oradaki ambulanstır. Oradaki görev yapan kendi keyfine yapmıyor. Gençlik Spor'un görevlendirdiği adamlara da her hafta para ödüyorsunuz. Aşağı yukarı 7 bin lira gideriniz var. Yani 700 kişi gelirse 10 liradan sattığınız bilette ancak masrafı karşılıyorsunuz. Onun üstünde işte 800 kişi olursa 1000 lira para kazanıyorsunuz filan filan. Onun dışında 5 lira da yapsa ne olacak? Zaten gemi batmış yelkenin nerede olduğu belli.
Başkanım zaten hani gelen seyirci sayısı belli, gelir belli. Hani fiyat düşürülse de yani hiç kimse gelmese bile yine de pek bir zarar olacağını sanmıyorum. Zaten gelen 2000 kişi falan oluyor, 2000 kişi civarı. 10 lirayla çarpsan 20 milyar para yapar yani.
20 milyar yapar. 2000 lira ama o 2000 seyirci hiç daha görmedim. Bir Fethiye maçında vardı galiba. Onların da çoğu sezon başı dağıtılan kombineler de var. Aşağı yukarı 500-600 kişi her hafta kombine geliyor. Tahminim 500 civarında kombine var.
Ozan Başkan'a.
Ben sizin dediğinizi ilk maçta yapayım. Orası 4000 veya 5000 kişilik bir stat şu anda. Tam o kadar değil. 4000 kişi Bandırmaspor maçına gelsin, 3 lira yapacağım biletleri.
Evet, bu bölümü bitiriyoruz.